Kızının evinde yarışan Cevahir Hanım iki saatlik yemek yapma süresinde kızının mutfağını da bir hayli batırıyor. Temizlemesi içinse on beş dakikası var.
Temizlikte de kendime güveniyorum. Elim hızlı. Bugün çok iyi bir iş çıkaracağıma inanıyorum.
Buyurun efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen geldik. Benim ilk önce ne yapmam gerekiyor? Bakıyorum şöyle bir.
Ne yapmanız gerekiyor siz bir düşünün bakalım.
İlk önce, ilk önce ben bunu
Ben ne yapacağımı biliyorum ama.
İlk önce süreyi başlatmamız gerekiyor. Başlattık.
Camı kapatmam gerekiyor, esiyor çünkü.
hemen ben çorba ilk önce masayı boşaltmam gerekiyor ki orayı düzeltmeyeyim.
Ödülü kazanırsam eşim ve çocuklarıma harcamak istiyorum. Çünkü ben ev hanımıydım, çalışmadım. Eşim bizi hiç mağdur etmedi. O yüzden ben de bu ödülü eşim ve çocuklarıma armağan etmek istiyorum.
Cevahir Hanım bulaşıklarını toplarken Kadir Ezildi de bir köşede mısır gevreği yiyerek onu izliyor.
Cevahir Hanım'ın temiz olduğunu düşünüyorum. Yani yemeklerini ne bilemeyeceğim, onu göreceğiz ama e, temizlik konusunda titiz ve temiz olduğunu düşünüyorum, yapacaktır.
Bulaşıklar bitti mi abla?
Bitti.
Demek ki kuru kalabalıkmış, hemen bitiverdi.
Ben zaten dedim bulaşıklar bir çıksa ortadan kendine gelecek. Orada sadece leğenler falan var kenarda kalanlar.
Kuru kalabalık olduğunu kabul ediyor musun yani Kadir?
Ortalıkta çok öyle yağlı kirli bulaşık yoktu yani, anladın mı? Öyle hamurlar, un...
Çünkü temiz çalıştım.
Yok, menünün içinde yoktu öyle şeyler, o yüzden. Yani bazen gerçekten menü ağır olunca o mutfakta çok karışıyor yani.
Ay bunu hala çıkartmıyorsun. Ne Bu ne ya?
E, etler haşlasaydık, dolmalar sarsaydık, bu da hamurlar açsaydık o zaman felaket bulaşık çıkıyor.
Hiç yağ çözü beğenmedim ben.
Ama bak ocağı nasıl parlıyor ama.
O kadar patlıcan kızarttık bu arada ocakta, onu da es geçmeyelim yani.
Her yeri şey yaptım ben. Çekilin şimdi.
Çekilin yoldan, geliyor ablam.
Yıkamam lazım.
Temizliği sen mi yapıyorsun, kızın mı yapıyor?
Ben yapıyorum. Beraber yapıyoruz.
E kızcağız şimdi okuldan geliyor, iş mi yapsın?
Aynen. Burada olursam benim.
Zaten annesi niye geldi ki buraya? Kızına yardımcı olmaya geldi. Arnavutköy'e tatile gelmedi herhalde.
Aynen öyle.
Burası tatil köyü mü?
Son beş.
Son beş dakikada bakalım Cevahir Hanım ortalığı parlatabilecek mi?
Çeşmeyi kapatın, makinenin kapağı da açık kaldı.
Ben de dün makine temizleyici taktım, makinemi çalıştırdım. İçini içini temizledim. Evdeki beyaz eşyaları temizlemeyi de seviyorum. Çamaşır makinem olsun, bu olsun. Hani şey düşünmeyin, bulaşık yıkanırken makinede temizleniyor. Asla öyle bir şey yok. İçi yağ bağlıyor.
Ocak parladı mı?
Hayır, parlamadı. Hiç güzel olmadı.
Sürekli olumsuzsun.
Olan söylüyorum. Ne yapayım?
Kadın e, mükemmelliyetçi, en iyisi olana kadar onun için olmamıştır. Değil mi ablam?
Evet. Bak, ay çok güzel söyledin. Aferin sana.
Kadının adı Cevahir ya. Kötü bir iş yapma olanağı var mı?
Ben kötü iş yapıyor demedim, olumsuz yaklaşıyor. Eşin bu tutumundan çok şikayetçidir bence.
Hayır değil.
Hayır, eşinin bence mükemmelliyetçi oluşundan memnundur.
Çok mutlu.
Ya.
İyi ki böylesin diyor.
Bak ablamla biz nasıl anlaşıyoruz.
Tabii, tabii.
Fark ettiniz mi? Cevahir Hanım o kadar mükemmelliyetçi bir kadın ki her şeyin en iyisi olana kadar beş kere gidip gidip geliyor. İnşallah bulaşık makinesine bir önce bulaşıkları yerleştirir.
Sen bir yere gidince oranın da tadını çıkaramazsın gibi geliyor bana.
Ben var ya, eşimle falan çok gezeriz ederiz. Eşim çok sevdiği için.
Hay mükemmelliyetçisin ya, gittiğin her yerde her şeyi beğenmiyorsundur diyor.
Heh. Ay yok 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 öyle bir durum yok.
Ablam uyumlu bir kadın.
O yok, öyle bir durum yok. Ben çok uyumluyum.
Han dedi mi hana, hamam dedi mi hamama uyar ya.
Bu yağ nereden çıktı?
Üç dakikan kaldı.
Yetiştiremeyeceğim o zaman. Leğenler kalacak mı?
Çıkalım mı o zaman dışarıya?
Niye böyle yapıyorsunuz? Ay hiç güzel olmadı.
Çabuk!
Hiç beğenmedim.
Beğenmedim ya. Yapmayın lütfen.
Şimdi ağlayacak ablam.
Heh.
Ablamın içinde hala öyle cicili bicili bir genç kız var.
Ağlarım. Evet bak şimdi ağlarım işte. Ben yapamadığım iş için hırs yaparım.
Aman ne olur ağlama.
altmış yaşında kadın çocuk taklidi yapıyor, hiç hoş değil ya.
Ne diyor ne diyor ne diyor?
Kadının içindeki çocuk ölmemiş, ölmemiş.
Ayol ben ay içim genç.
Hala çizgi film kanalı açık içinde, kanalı değiştirir.
Sen ne diyorsun?
Ajans açabilir mi Abla da.
Cevahir Hanım bugün bence çok ağır temizlik yapacağına inanmıyorum.
Bence Cevahir Hanım güzel temizlik yapar.
Hiç güzel olmadı.
Olsun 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 olsun. Bak parlıyor parlıyor, tezgah parlıyor.
Hiç güzel olmadı. Hayır.
Şu diğer köşeyi de temizleyelim.
Yerler kaldı yerler.
Beni strese sokuyor ya.
Bu ne?
Yüreğim daraldı.
Hiç güzel iz yaptı. Hadi bakalım şunu da alalım. Kurulayıvereyim. Ay bunlar kaldı. Bunları yapamayacağım.
Tercih yapmak zorundasın.
Yeri sileceğim. Bu bezdi galiba. Değil mi?
Evet bak yüzeyimiz o baştaki, en baştaki.
Bezi. Heh.
Hayır o cam pisisi.
Ay bu değil. Bu değil.
Hayır o tuz ruhu. Ha evet evet.
Ay evet. Evet evet evet. Aman yetersin bu kadar sen.
Cevahir Hanım işten iyi bir insan. Güzel, hoş, yemeklerden anlıyor. İddialı bir menü.
Su gelir goldür goldür, gel de yar beni goldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Ay bu ne?
Kapağı da unutmadı mükemmeliyetçi ablam. Yerleri siliyor diyelim bir maşallah. Haydi bakalım efendim. Ablam tüm hızıyla yerlerdeki çeri çöpü ayıklıyor. Mükemmelliyetçi kadın Cevahir.
Cevahir Hanım çok sessiz bir kadın. E, yorumları yapıyor fakat rencide etmeyecek şekilde yorumlarını yapıyor. Hani böyle hani insanları fazla kırmadan yorumunu yapıyor. Muazzez Hanım sadece eleştiri yapmak için eleştiriyor ve çok sivri. Muazzez Hanım'ı yemekten anladığından değil, sırf puan vermemek için kendini, kendi gününe oynuyor diye düşünüyorum.
Ay buraları çok berbat oldu.
Hem kapak hem yer.
Bana kuru bez.
Kadir ezili değil en hamarat benim benim.
Bana kuru bezi verin. Bana kuru bez.
Kadir ezili değil en hamarat benim benim.
Kuru bezi verin bana. Nerede kuru bez?
Bu şarkı tam olarak ablam için bestelenmiş bir şarkı. Hey maşallah, nazar değmez inşallah.
Yeri bitirdi, kalan sürede şunları da temizler mi acaba?
Temizlerim temizlerim.
Ne kadar kaldı ki?
Bir buçuk dakikası var.
Wow, kalmıştır.
Bir buçuk dakikam var.
Kalmıştır.
Ama yerleri sildikten sonra bunları yapmak mantıklı mı yani?
Ellerini belki durular ablam, halleder.
Bence mantıklı. Mantıklı niye olmasın? Gayet de güzel yaparım onları da.
Ortada domatesler, biberler, malzemeler var hala.
Nerede biberler, domatesler?
Acele ettirdin kadına, hemen yere daldı ya.
Ben bir şey yapmadım, süreyi söyledim.
Olsun. Benim sürem iyi.
Bir dakika kaldı.
Bir dakikası kaldı ablamın.
Şimdi kalacağım ben. Ya bir dakikada neler olmaz ki? Hiçbir şey olmaz.
Neler olmaz?
Elini yıkamadan onlara dokunma.
Niye ben dokundum işte?
Kadın bulaşık sabunu yağmuruna girdi.
Ayol ben neden elimi suyu koymadım mı Kadir Bey? Koydum bir kere.
Sen niye kışkırtıyorsun kadını ya?
Aa lütfen rica ediyorum. Hemen. Ay bu havluyla kapıları silecektim. O havluyu bana versene Kadir Bey.
Bunu mu vereyim?
Yerdeki, hayır şeydeki. Onu ver, onu ver.
Buradaki ne yapacağım bunu?
Kullandım ben, kullandım. Heh, bunu ver.
Bak bulaşık altı bezi yapıyor kadın. Helal olsun, hem yerleri alıyor hem dolapları siliyor. Kadın mutfak robotu gibi. Suyu kapat, su bir süre bitti. Evet Cevahir Hanım, elinizdeki hemen süngeri atın ve yanıma gelin lütfen. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Yüzümüz gülsün bacım, işlerimiz bitti yine. Ne oldu?
Ben ne söyleyeceğim? Çünkü en son bunu yapmam gerekiyordu.
Ne söyleyeceğim?
Sizin terlikler burayı pisletti. Oldu mu?
O önemli değil. Biz senin silişini gördük zaten. No problem, no problem.
Ha iyi.
Yalnız o köşede kalan düdüklü tencereyi gördünüz mü? Orada da bir düdüklü tencere bizi, bizi izliyor. Bakın görüyorsunuz.
Ya onu kalmış kenarda.
Olsun. Ellerinize sağlık diyoruz efendim.
Bence gayet iyi.
Enerjinizle birlikte sizleri masaya uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş. Kadir Bey'in kaşları. Masaya gidiyoruz.
Cevahir Hanım'ın sadece on beş dakikada yaptığı temizliği siz de bir değerlendirin bakalım sayın seyirciler.
Yerlerden çıkıp hızlıca bulaşıklara girdi ama bence elinden geleni yaptı. Temizlik konusunda tebrik ediyorum kendisini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.